Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 21 Aralık Cumartesi günü. Şöyle fincanınızı açtım. Şöyle siz de görün. Evet. Peş peşe müjdeler alacağınız M harfi. Harfi ne çıkmış? Yüzü de çıkmış. Bir bayan yüzü. Peş peşe bir müjdeler alacaksınız bu bayandan. İşle alakalı ya da isminde soy isminin M harfi var. Net yüzü çıkmış. Bundan güzel bir hayırlı haberler alıyorsunuz. Şimdilik bir şeylere katlanıyorsunuz ama artık katlanma gibi bir olayınız bitmiş sizin. Yani yeni yılda yeni bir hane, yeni bir yol çizeceksiniz kendinize. Çok iyi bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Kazanışlarınız büyük olacak. Birinin yüzünü görmemek için sanki kaçarmış gibisiniz. Yüz yüze gelmemek için. Bazı şeylerin unutulması için aslında bir yandan bekliyorsunuz. Size karşı ilgisiz olması, sevgisiz olması, aramayışı, sormayışı yani sizin çok gücünüze gitmiş. Çok beklemişsiniz ama bir adım gelmemiş. Aşk ve sevgi karşılıklı yaşanır. Ama burada tek taraflı gibi gözüküyor. O normal hayatına bakıyor. Siz hani telefon bekliyorsunuz ama o sizin isteğinizi yerine getirmiyor. Bir arkadaşlarınız, bir dostlarınız gelecek hanenize. Sık sık sizi ziyaret edecekler. Yüreğiniz kor kor yanmış gibi sanki. Üç kişi el ele vermişsiniz, büyük bir işbirliği yapacaksınız. Ne maddi kaybınız olacak ne manevi kaybınız olacak. Yani adaletli bir paylaşım olacak o işle alakalı. Sizin ya bir hayvancılıktan ya da bir çiftçilikten paranız gelecek. Yani akarınız çoğalmaya başlayacak. Çünkü bu işi yapıyorsunuz zaten, daha da büyüteceksiniz işinizi. Gitgide gitgide zayıflamışsınız çok. Çok çok kafanıza taka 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 çok zayıflamışsınız. Sevinciniz de mutluluğunuz da çok büyük olacak aslında.
Arkadaşım dediğiniz, dostum dediğiniz kişilerden ilk hançeri onlardan yemişsiniz. Boynunuz bükülmüş burada. Hiç beklemediğiniz kişilerden beklemediğiniz bir şeyler görmüşsünüz, yaşamışsınız. Artık bundan sonra kolay kolay yıkılmayacaksınız. Şöyle baktığınız anda yanınızdaki kişiden elde avuçta tutulacak hiçbir şey yok. İş yok, mal mülk yok, yuvaya sahiplenme yok, hiçbir şey yok. Kazandığınız da yiyip içiyor ve sizi dibe doğru çekiyor. Bir de kötü alışkanlıkları var. Yani siz bundan öyle yapıp böyle yapıp kazançlarınızı yedirmemek için kurtulacaksınız. Bunun planını yapıyorsunuz. Şu an plan içindesiniz ve çok zor durumdasınız. Ama nasıl kurtulacağınızı planlıyorsunuz. Çünkü elde avuçta tutulacak hiçbir iyi huyu yok. Y harfine gün doğuyor. İsminde, soy isminde Y harfine gün doğacak. İşlerle alakalı, kariyerle alakalı. Aslında size büyük bir aşk teklif etmiş biri var. Kariyeri çok yüksek düzeyde biri. Bu sizi korkutmuş. Sizin aşağıda kalmanız ve kullanılıp atılacakmış gibi hissetmişsiniz. Kendinizi bir aşk macerasına girmemişsiniz. Bu sizi korkutmuş nedense. Acılar çekmemek için bir daha. Çünkü daha geçmişte de çok acılar çekmişsiniz. Kafanızı yoran kişilerden uzaklaşacaksınız artık. Hayran olduğunuz bir aile var. Her şeyleri dört dörtlük. Maddi, manevi, geçim, huzur, mükemmel. Hep diyorsunuz ki Allah bana da bunu nasip etsin. Yani sizin gıptayla baktığınız bir aile var. Ha, nazar, niyetiniz nazar değdirmek değil. Ama siz de istiyorsunuz böyle bir şey. Sahiplenici bir kişi çıkacak karşınıza. Size geçmişinizi unutturacak ve geleceğe daha çok odaklanacaksınız. Fareler çıkmış. Betiniz, bereketiniz artması an meselesi artık. Bir yandan hayata tutunmaya çalışıyorsunuz İş konusunda. Bir yandan da hayatınızı düzene sokmaya çalışıyorsunuz. Hem iş hem de yeni bir hayat, yeni bir ev, yeni bir eşya, yeni bir güneş doğsun istediğiniz için şu an bir hareketlilik yaşıyorsunuz sanki.
İçiniz yansa da bir şeylerin üstünü örtbas etmişsiniz artık siz. İçinizde bir kor kor yanan bir şeyler var. Çok güvenmişsiniz birine ama burada evlisiniz, çok güvenmişsiniz. Karşınızdaki kişi onun için ayrılmışsınız ama ortada bırakmış sizi. Siz ondan sahiplenme beklemişsiniz ama o bu durumlara geleceğine inanmamış hiçbir şeyin. Geri çekilme olmuş. Siz boşandıktan sonra siz onu sahiplenecek diye beklerken geri çekilmiş. Biraz da mana etti diye düşünmeye başlamışsınız artık. Sizin şehir dışına evlenmenizi istemeyen bir aileniz var. İstiyorlar ki hep dibimizde olsun, hep dibimizde olsun. Ama bu dibimizde olsun muhabbeti de tabii ki sizi kullanmak için. Maddi ya da manevi. Yani o yüzden dolayı da ona göre düşünüp taşınıp karar vereceksiniz. Herkese çünkü bir mana buluyorlar. Dışarıda sizi vermek istemiyorlar. Sevdiğiniz kişi de olsa engel oluyorlar. Siz ne zaman bir şeyi oturtturdunuz karşı çıkıyorlar sürekli. <clears throat> Bütün sorumluluğu sizin üstünüze yıkmış gitmiş biri var. Bütün sorumluluğu üstünüze yıkmış. Bedavaya işini gördürmeye çalışan kişiler de var burada. Sizin mesleğiniz geçerli bir meslek. <clears throat> O eşmiş, bu dostmuş, bu akrabamış. Yani işinizden çok artık bedavalar çıkmaya başlamış. Bunları silkeleyeceksiniz bir. İş ayrı, dostluk ayrı diye. Çünkü artık önünü alamaz olmuşsunuz. Siz bir banyo yenilemesi yapacaksınız. Bir küvet çıkmış. Banyonuzu bir tadilat, lavabonuzu, mutfağınızı bir tadilat gibi bir şey yaptırma niyetiniz var. Ama burası müstakil gibi yer gibi gözüküyor. Sizin görüşeceğiniz kişilere de yanınızdaki kişi eşiniz mi, sevdiğiniz mi o kişi karar veriyor. İstediğiniz kişiyle öyle arkadaşlık yapıp görüşemiyorsunuz. Bir halkanın içindesiniz, o halkadan başka bir yere sanki çıkmıyorsunuz gibi. Bir şeyler ortaya çıkacak da korku da var içinizde.
Baştan aşağıya kendinizi değiştireceksiniz. <coughs> Takdir görmemek sizi üzüyor. Aldığınız parayı eve götürüp bırakıyorsunuz. Aldığınız parayı eve götürüp bırakıyorsunuz. Takdir görmüyorsunuz. Bu yüzden dolayı canınız sıkılmıyor değil. Bir kırgın, bir dargın, bir barışık, bir ayrıl barış, ayrıl barış. Artık canınıza tak etmişlikler var. Uzun zamandır aramayan bir kişi arayınca sizi çok şaşıracaksınız. İşinizle alakalı ya da farklı bir nedenle arayacak. Paketlenmiş size gönderilecek bir şeyler var. <coughs> Paketlenmiş <clears throat> şehir dışından ya da yurt dışından size gönderilecek bir şeyler var. Yıldız gibi işinizde parlayacaksınız. Şimdiye kadar sağınızdaki solunuzdaki herkese iyiliktir, yedirme, içirme her şeyi yapmışsınız. <coughs> Hiç yaranamamışsınız ama bir çıtta artık böyle bir gözünüzü başka dostluklara doğru açacaksınız. Çünkü kıymet bilmeyen kişiler var etrafınızda. Çözülmeyen düğümler artık çözülmeye başlayacak. Köşe başından size doğru bakan biri var. Dikkatli dikkatli. İşinize çok karışan birisi var. Bu işinizi yaptığınız her ne işse o işi yapmanızı istemiyor sanki.
Bitmeyen bir mahkemeleriniz var. 1, 2, 3. Şu an 3 tane mahkemeniz var. Çünkü bilmediğiniz için bir şeyleri, bilmediğiniz bir şeylerin içine gidiyorsunuz. Başınıza gelmedik kalmıyor. Bilinçli olsanız belki bunlar başınıza gelmez. Evet, siz bir ev tutacaksınız. Eşyaları toparlayıp kamyonla gelecek bir bayan yüzü çıktı. Bu ilk defa haneye geçeceğiniz bir kişi olabilir. Belki 2-3 yıldır beraber yaşadığınız bir şeyler vardır. Belki de eski eşiniz ya da şu anki devam eden bir evliliğiniz, ama kamyona eşyaları yığıyor ve size doğru gelen bir bayan yüzü çıktı. Evet, eskisi gibi çok güzel paralar kazanmaya başlayacaksınız. Eskide nasıl çok para kazanıyorduysanız aynısını kazanmaya başlayacaksınız. Yapılan bir şeyler çok gücünüze gidiyor. Ailenizin size yaptıklarını en ufacık pire gibi bir şeyleri bile başınıza kakıyorlar. Canınıza tak etmişlikler var. Sizi takdir edip boynunuza sarılacaklar. Günden güne, günden güne sevginiz artacak sizin. Birbirinize karşı. Daha yeni bir tanışma olmuş ama sevginiz birbirinize daha çok artacak gibi gözüküyor. Karşınızdaki bir bayanın güzelliği size çok gelmiş, fazla gelmiş. Korktuğunuz için evlilikten geri kaçmışsınız. Biri tanıştırmış sizi ama yani güzelliği korkutmuş sizi. Tam bir manken gibi bir bayan çıkmış karşınıza. Onun o güzelliği geri adım atmışsınız. Bakımlı olması. O tamam demiş ama sizden ses çıkmamış. Geri adım atmışsınız.
Ne uyuduğunuz uyuduk, ne kalktığınız kalktık. Belki bu kadar şu an biriniz çok güçlü. Bu kadar böyle bir güçlü olmasanız belki çevrenizdeki o kendi kan bağınızdaki o kişiler bile size saygı duymayacak. Bunu da biliyorsunuz. Normal belki sabah gitmeli, akşam gelmeli bir işlerde olmuş olsaydınız bu kadar sayılıp sevilmeyecektiniz. Sözünüzde geçmeyecekti. Çünkü siz başarıdan şu an başarıya koşuyorsunuz. Oluk oluk yağdırdığınız için, bir dediklerini iki yapmadığınız için saygı duyuyorlar. Sizin sözünüz geçiyor. Her şeyi normale sokan ve huzura, sevinci, mutluluğu yapan da hanenin içine gene sizsiniz. Sanki kapınızın önünden bir şeyleriniz sürekli kayboluyor. Kapınızın önünde ne zaman bir şeyleri bıraksanız yok olup gidiyor. Olan bitene şaşırıyorsunuz. Sürekli bir masraf açılıyor gibi. En iyisini, en güzelini artık hak edeceksiniz. Birine bir ev tutmaya gideceksiniz, haneden birine. İşi olumlu olacak demek ki. İşlerle alakalı bir ev tutmaya gidiyorsunuz ama ufak bir ev olacak burası. Böyle kutu gibi bir ev. Heyecanınızı yitirmişsiniz biraz. Hiçbir şeyden bir keyif aldığınız yok, heyecanınız da yok. Yeni yeni heyecanlanmaya başlayacaksınız 4-5 gün sonra. Arkanızda yaptığınız zaman bir şeyleri açığınızı bırakmayacaksınız. Burada bakın bir yasak bir aşk meselelerine girmişsiniz ama karşınızdaki kişiye çok güvenmişsiniz. Ortaya her şeyi ilk önce o sermiş. Her şeyi dökmüş. Her şey bir anda Arap saçına dönmüş gibi. Artık kimseye güveniniz de kalmamış. Hazır olmadığınız zaman da bir şeylere yakalanmışsınız diyeyim. Bu şeyden de kurtulacaksınız. Bu Arap saçı gibi yaşadığınız olaylardan. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.